kafe kapatılmış. Bakalım onun kuzeyinde 65 yaş üstüne hizmet veren bir kapalı alan var. Eski nikah dairesi. Şimdi adı Vefa Konağı. Şurası. Umarım gelmemişlerdir oraya. emmeleri evde tutamıyoruz. Hayret boş. Boş boş gelmemişler gelmişlerdi de belediye kapatmıştır. Onun için gelememişlerdir. Evet, kapısına yazılmış 16 Mart 30 Mart arasında hizmet veremeyecektir diye ama bence uzatılır. Uzatılmalı da bu süre. buraya onu görüyorum. Hanımlar gelmiyor Ama 65 hanımlar yaş üstü. oturuyorlar. Işte evet oturuyor abi. gelmiyorlar. Evet gelmiyorlar. Sanki böyle Malatyalı 65 yaş üstü emlilere hizmet veren bir vefa konağı gibi böyle bir izlenim oldu. Zaten 65 yaş üstü. Ama işte yani herkese yönelikken nedense erkekler işgal etti burayı. Evet. Öyle oldu. Iş, yap, yap. Evet. Durağının kapısına böcek vurulmuş. Burası kapalı şu anda. Evet, o, o, o. Bakalım ileride de kafeler var. Dondurmacılar var. Koronavirüs herhalde tatlıyı severmiş. Dondurmayı da sever diye düşünüyorum. Bakalım dondurmacılar ne yapacak? Buna kimsecikler yok. da dış kapısına arabası çekilmiş. olarak birlikte. dondurmacılar kapalı. sadece dışarıya servis açık yazıyor içeri alın kapalı yazıyor kapısında yani evinizden sipariş edebilirsiniz ya da alıp çıkabilirsiniz oturmak yok Bu da kapalı. Çaykovski zaten yıllardır kapalı. Hmm. Burada da içeride oturmak yok ama hmm. kapısı açık da paket servisi için açıktır yazıyor. Yani müşteri olarak içeride oturamıyorsunuz. Alıp çıkıyorsunuz. Burada da bir durum bu. Evet, bu da köcekli. Evet, kahvesi açık ama yok. Darabası yarım açık. Sadece sahibi içinde oturuyor. Müşteri yok. Bir tandırı almış gidiyor. Hadi, <laughs> boş olmuş her taraf. Kafeler, mafeler hepsi boş. Bak sen ne güzel tedbirini almışsın. Tandırı götürüyorsun.